Atanan öğretmen ilk ne yapar? Bu videoyu sonuna kadar izle ve atanan bir öğretmenin ilk ne yaptığını sen de öğren. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve hala Senin Sınıfçın kanalına abone değilsen abone olmayı unutma. Şimdi videomuza geçelim. Atanan öğretmen ilk ne yapar? Atanan öğretmen atamaları belli olduktan sonra ilk göreve başlama yapar. Görev başlamasında yanında götürmesi gereken bazı evraklar vardır. Yine bu evraklar nelerdir? Kanalımda bununla ilgili birçok videom var. Eğer izlemediysen onları izlemeni tavsiye ederim. Evet, atanan öğretmen ilk olarak dediğimiz gibi atandığı ilçeye giderek göreve başlamasını yapar. Tabii bu göreve başlama yapma tarihi atama kararnameleri atandığı ilçeye ulaştıktan sonra yapılır. Göreve başlamanı yaptın, evrakları götürdün. Ve geldi sıra ve geldi sıra okuluna, sınıfına gitme. Göreve başlaman yapıldıktan sonra okuluna gidersin. Müdürünle, idarenle, zümrenle varsa diğer öğretmen arkadaşlarınla tanışırsın. Tabii kim okullarda, hele ki köy okullarında bazı öğretmenlerimiz tek öğretmen olarak atanabiliyor. Örneğin benim gibi. Bir B S'ye atanabiliyorsunuz. B S İ neydi? Daha önceki videolarımda da bahsettim. Birleşmiş sınıflı ilkokul. Eğer sen de bir B S'ye atanmışsan birleşmiş sınıflı ilkokula dair aklına takılan her ne varsa hepsiyle ilgili video çektim. Yine hepsi kanalımda mevcut. Kanalımı ziyaret edip detaylıca o videolara da bakabilirsin. Eğer tek öğretmensen neler yapman gerekiyor? Yine aynı şekilde ilk haftan genellikle seminer haftasına denk gelir. Seminer haftasına gidersen eğer atanın yer merkezi bir okulsa ya da taşımalıysan büyük bir okulsa oradaki zümrenle, dediğim gibi müdürünle, idarenle tanışırsın. Tek öğretmensen B S'ye atanmışsan yine bağlı olduğun taşımaya gidersin. Oradaki öğretmen arkadaşlarına tanışırsın. Seminer haftasını öyle geçirirsin. Seminer haftasından sonra ne yapman gerekiyor? Tabii ki de artık dersler başlıyor ve dersine, sınıfına giriyorsun, öğrencilerinle tanışıyorsun. Öğrencilerin üzerinde bıraktığın ilk izlenim çok önemlidir. İlk atandığında dikkat etmen gereken noktalardan birisi de bu ilk izlenim. Peki bir öğretmen ilk atandığında, sınıfına ilk girdiğinde nelere dikkat etmelidir? Öğrencilere karşı nasıl davranmalıdır? Yine bununla ilgili kanalımda videolar mevcut. Oradan da kanalımı ziyaret edip yine bu videolara da bakmanı tavsiye ederim. Yeri gelmişken yine kısaca bahsetmiş olayım. Dediğim gibi ilk atandığında sınıfına girdiğinde ilk izlenim çok önemli öğrencilerine karşı. Öğrenci ilk seni gördüğü halini unutmaz. Ona göre davranır. Davranışları ilk tavrına göre şekillenir. Sen eğer ilk başta çok katı bir tutum sergilersen ya da çok samimi, çok arkadaşça bir tutum sergilersen bu senin için olumsuz tepebilir. Tavsiyem, önceki videolarımda da bahsettiğim gibi bu ikisi arasındaki dengeyi sağlaman. Ne çok katı ne çok yumuşak. İkisi arasında dengeyi sağlarsan sınıfta disiplini daha işin en başından sağlayabilirsin. Aksi takdirde daha ilk günden itibaren orada geçirdiğin her süre sana çok zorlayıcı gelecektir. İlk günün, ilk dersin çok önemli senin için. İlk dersine girdin, sınıfınla tanıştın, öğrencilerle sohbet ettin, bir girişini yaptın. Ondan sonra çocuklara tabii ki de süreçle ilgili bilgilendirme yapacaksın. Bundan sonra süreç nasıl ilerleyecek, ne yapmaları gerekiyor çocukların, Bunların hepsinden bahsettin çocuklara ve bu şekilde ilk günlerini de bitirmiş oldun. Tabii ki de daha ilerleyen süreçlerde yapılıyor bunlar diyebileceğim bir şey var. O da veli ile olan iletişimin. Sana tavsiyem ilerleyen süreçlere bırakmaman. Veli ile olan iletişimini daha ilk anlarına itibaren sağlam temellere oturtmuş olman lazım. Çünkü çocuklarımızın gelişimi açısından, derslerindeki başarısının yükselmesi açısından veli ile olan iletişimimizin nedenli sağlıklı olduğu bizim için çok önemli. Eğer çocukta başarının ilerlemesini istiyorsa. Yeri gelecek onca emeğinize rağmen çocukta karşılığını göremeyeceksiniz. Çocuk ödev yapmayacak, dersleri dinlemeyecek. Eğer velisi ile sağlıklı bir iletişimin yoksa tek başına bizzat çocukla problemi çözmen çok zor olacaktır. O yüzden daha işin başında bütün çocukların velisiyle olan iletişimini kuvvetlendirmen lazım. Bunu sonralara bırakmaman lazım. Bunlar genel olarak bir öğretmenin ilk sınıfına girdiğinde, yani ilk zamanlarında dikkat etmesi gerekenlerdi. Başka bir öğretmen ilk atandığında neler yapar? Biraz daha onlardan bahsedelim. İlk atandığında tabii ki senden istenilen bazı dosyalar, evraklar olacaktır. Gerek idarenden, gerekse atandığınız ilçeden. Yine onları hazırlaman gerekecek. Bunlar nedir? Öğretmen dosyası gibi, aday öğretmenlik dosyası gibi. Yine aday öğretmenlik dosyası çok önemli. Aday öğretmen dosyasında neler var? Kanalımda bu konuyla alakalı istemediğin kadar video var. Mutlaka Senin Sınıfçın kanalını ziyaret et ve aday öğretmenlikle alakalı çektiğim videoları izle. Yine süreç içerisinde aday öğretmenlikle alakalı farklı videolarım da gelecektir. Ve yine aday öğretmenlikle alakalı aklına takılanları yorumlarda ve açıklama kısmına bırakacağım. Instagram adresinden sorabilirsin. Dediğim gibi öğretmen dosyası isteniliyor senden. Aday öğretmen dosyası isteniliyor. Bunları hazırlayacaksın. İşte ilk atandığında aday öğretmensin. ÖBA üzerinden izlemen gereken seminerler olacak. Bunların yüz seksen saati zorunlu, otuz saati seçmeli. Yine atandığın ilçe milli eğitimi sana vereceği yirmi beş saatlik bir yüz yüze hizmet içi eğitim semineri var. Yine ilk atandığında okul müdürün sana beş saatlik bir uyum eğitimi semineri verecek. Bu uyum eğitim semineri dediğim, hani sen biri oturtup bir şeyler anlatmayacak, okulu gezdirecek, okulu tanıtacak. Okulda işte komisyonlar varsa o komisyonlardan birisini seni koyacak. Bu şekilde ilerleyecek. Biraz da kağıt üstünde olan bir seminer. Adı uyum eğitim semineri. Hani bu seminerlerle muhatap olacaksın. Bunun yanında süreç içerisinde derslerin işleyişiyle alakalı istenilen bazı evraklar var. Nedir bunlar? Günlük plan, ders planı gibi. Günlük planların, ders planların hazır olmuş olması gerekiyor. Bunun yanında yıllık planın kesinlikle olacak. Yine öğretmen dosyanda bulunması gereken evraklardan birisidir yıllık plan. Yani yıllık plan senin başucu evraklarından birisi olacak.
Derslerin, İşte ondan sonra defteri doldururken neye göre dolduracağın hep bu yıllık plana göre olacak. Bu evrakları, bu dosyaları hani önceden hazırlamış olman senin için bir avantaj. Yine süreç içerisinde daha farklı dosyalar, evraklar istenilecektir senden. Yine bunlarla alakalı süreç içerisinde gerek idaren, gerek zümren tarafından bilgilendirileceksin. Eğer benim gibi bir köy okuluna atanmışsan bu senin için biraz daha zor olabilir. Hani hangi evraklar hazırlamalıyım, nasıl yapmalıyım diye. Yine bununla alakalı kanalımda birçok video var. Onları takip et. Yine aklına takılan bir şey olursa, eğer B S I'ye atanmışsan, hangi evraklarda, hangi dosyalar hazırlamada zorlanıyorsan yorumlarda sor mutlaka. Sana elimden geldiğince yardımcı olurum. Hani yine ben kendim de ilk atandığımda, bu görevde üçüncü senem, ben de hiçbir şey bilmiyordum. Kimse bana öğretmemişti B S I'ye atanan birisi hangi evrakları hazırlar, hangi dosyaları hazırlaması gerekiyor diye. Ben de hep sorarak öğrendim, araştırarak öğrendim. Yani kendim bu videoları çekiyorum diye demiyorum. Senin Sınıfçın kanal aslında yeni atanan birçok öğretmenimiz için, hele ki B S İ'yi atanan bir öğretmenimiz için gerçekten çok yardımcı bir kanal. Hani elimden geldiğince videolar çekiyorum. Yorumlarda, gerekse Instagram'dan sorulan sorulara elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Yine senin bunların dışında aklına takılan bir soru olursa mutlaka sor, çekinme. Ben de hep hani sorarak öğrendim, araştırarak öğrendim. Dediğim gibi ilk atandığında bazı dosyalarla, bazı evraklarla haşır neşir oluyorsun. Bunları hazırlaman gerekiyor. Bunların yanında bir öğretmen ilk atandığında neler yapar? Genel olarak aslında birçok şey süreç içerisinde şekilleniyor. Hani daha işin başında şöyle olacak, şöyle olacak demek pek doğru değil. Daha işin başında dikkat etmen gereken noktalar yok mu? Var. Onlardan bahsettim. Eğer bu saydığım şeylere dikkat edersen ilk atandığında bir öğretmen ne yapar? Bilgi sahibi olmuş olursun. Yine bunun dışında yapman gereken şeyler yok mu? Var. Tabii bunları da yine süreç içerisinde atandığın yerde bilgilendirileceksin. Eğer sen de yeni atanmış bir öğretmensen tavsiyem mutlaka kanalı ziyaret et. Oradaki videoları takip et. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve hala Senin Sınıfçın kanalına abone değilsen abone olmayı unutma. Videoyu beğenmen ve kanalıma abone olman bana destek olacaktır. Bu destekleriniz beni mutlu ediyor ve video çekmeye devam etmeye itiyor, kamçılıyor, aşılıyor diyelim. O yüzden bu desteklerinizi esirgemeyin. Senin Sınıfçın kanalıyla size başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.